Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yoğun diplomasi trafiğini sürdürüyor. Şimdi sırada Yunanistan var. Atina Erdoğan'ı bekliyor. Cumhurbaşkanı 6 yıl sonra ilk kez Yunanistan'ın başkentine gidecek. Yunan siyasetinde de gözler bu ziyarete çevrilmiş durumda. İki ülke arasındaki atmosferin son dönemde çok daha olumlu olduğuna vurgu yapılıyor. Yunan medyası günler öncesinden yayına başladı. Ziyaret için barış taarruzu başlıklarını kullanıyorlar. Erdoğan'ın başta ABD olmak üzere birileri bizi birbirimize düşürmenin gayreti içinde ve Atina'ya kazan kazan zihniyetiyle gideceğiz sözlerine vurgu yapıyorlar. İlişkilerde yeni bir sayfadan bahsetmesini öne çıkarıyorlar. Erdoğan'ın önceki ziyaretlerine kıyasla Atina'da ortam hayli farklı. Ziyarete tepkiler veya çatlak sesler hem daha az hem itibar görmüyor. Yunan kamuoyu Türk-Yunan ilişkilerinde 6 Şubat depremlerinden sonra başlayan yeni sakin ortamdan memnun. Yapılan hesaplara göre Yunan Hava Kuvvetleri Ege'deki sakin dönem sayesinde geçen yıla kıyasla 22,5 milyon avro tasarruf sağladı. Yunan yetkililer de her fırsatta mevcut sakin ortamın devamını arzuladıklarını söylüyorlar. Yani Atina'nın hedefi de sakinliğin sürmesi. Erdoğan önce Yunan mevkidaşı Katerina Sakellaropoulou ile kısa bir görüşme yapacak. Ardından Başbakan Kyriakos Mitsotakis'le bir araya gelecek. İki lider basına açıklama yaptıktan sonra yine Başbakanlık ofisinde çalışma yemeği şeklinde geçecek. Yüksek Düzeyli İşbirliği Konseyi toplantısına başkanlık edecek. Toplantılarda tüm anlaşmazlık konuları ele alınacak ve bundan sonra atılacak adımlar belirlenecek. Ekonomi, tarım, eğitim, enerji, nakliyat, çevre, spor ve doğal afetlere karşı işbirliği gibi bir dizi anlaşma imzalanması bekleniyor. Yunan medyasında yasa dışı göç ve Türk vatandaşlarına bazı Ege adalarında vize kolaylığı sağlanmasına ilişkin bir mutabakattan da söz ediliyor. Atina'da Erdoğan'ın ziyaretinden diyaloğa devam kararı çıkması beklenirken ciddi anlaşmazlıkların çözümüyle ilgili önemli bir gelişme sağlanmaması konusunda çıta alçak tutuluyor. Atina polisi Erdoğan'ın gezisi nedeniyle üst düzey güvenlik önlemleri aldı. Ziyaret sırasında 3500 polis görev yapacak. Güzergah ve çevresinin gözetimi için İHA filosuna görev verildi. İçlerinde keskin nişancıların da bulunduğu özel harekat polisleri Erdoğan'ın konvoyunu takip edecek. Erdoğan'ın güvenliğini sağlamak için Yunan İstihbarat Servisi'ne de görev verildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Atina ziyareti öncesinde Katimerini gazetesine açıklamalarda bulundu.